Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte devyumurta açacağız. Hadi açalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Aylin ve Amin devyumurta açıyorlar. Al makas vereyim kızım.
Teşekkürler anne.
Rica ederim. Açabiliyor musun kızım?
Ha şurada.
Kardeşine de yardım et istersin. Biraz yer aç kardeşin içinde.
Tamam.
Devamını kendisi aç.
Amin. Gel.
Biraz sıkı ben biraz sıkı mısın?
Tamam.
Makasla dikkatli ol yavrum.
Tamam. Ye- yerine koyayım da.
Tamam.
Ih.
Bakalım içerisinden neler çıkacak.
Ama ben düşme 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 sen de sürdü.
Aa, açabiliyor musun Ami?
Düşme ama ben düşme açtım. Düşme çok güçlü açtım. Çok güçlü açtım.
Çok mu güçlü açtın? Çünkü sen çok güçlüsün. Süper bir kahraman gibi tıpkı. Aylin açtı.
Ay, bir de ne, ne de bir yastık taş, ne de bir yastık taş.
Aylin kardeşine
Tamam Amin dur. Açıyorum kardeşim.
Ne de bir yastık taş. Ne de bir yastık.
birazcık da yer aç. Kendisi açsın devamlı.
Ahmet dur çek elini. Tamam ben açıyorum. Oo, burada satranç çıktı.
Aa!
Anne de ne de saçları.
Aa, burada kalemlik çıktı.
Aa, beni de burada burada bir tane şöyle bir ve ve şurada bir
Bana da maşa çıktı. Bana bir de düdük çıktı.
Ne çıktı Aylin gösterir misin?
kanka
Bir bakayım ona uzaylıya.
ne de bu
Ay.
Ay bir tane uzaylı çıkmış böyle.
Ay.
Şuna bak Aylin.
Araba.
Ay <laughs> zıpladı. Durmuyor ki. Aylin bu durmuyor mu? Ha şimdi durdu. Böyle yapınca zıplıyor ama.
Anne, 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 bunu da ayrı ayrı koyar mısın?
Seninkine bakalım. Efendim oğlum. Gel yan yana koyalım evet doğru.
Anne bunu ayrı ayrı koyar mısın? Bunu bir yere koyar mısın?
Get koyayım buraya getir oğlum.
Hop.
Oğlum bana ver onu.
Düdüğe bakalım.
Beni bir yere
İkimizde de satranç çıktı. Bu satrançtan çıkmıştı zaten.
Bakalım ha.
Nereye
Aha.
Uzaylılar iki tanesi yan yana koyalım.
Ben uzarım.
Merhaba ben uzaylı.
Abi sana da farklı videolar çıktı.
Anne onu böyle konuşuyorum. Merhaba. İşte böyle konuşuyorum. Merhaba.
Nasıl?
Abi sende de böyle Legolar çıktı.
Evet benim öyle.
Aa bir tane de kalemlik çıkmış Amin senden. Senden de kalemlik çıktı mı? Üzerinde de dinozor. Yoksa yok. Dinozor değil. Timsah bu bir. Timsah. Değil mi?
Anne bende de uzaylı var.
Bakayım. Evet. Ne bu Aylin? Bir yaratık bu. <laughs>
Dinozor bir.
Yo, dinozora benzemiyor. Daha çok bir mikropa mı benziyor bu? <laughs> Ne acaba?
Çözemedik.
Kaykay da mı çıkmış kızım? Kaykay.
Evet maşa istedik. Baksana maşa var üstünde.
Ha, üzerinde de maşalı bir kaykay.
Olamaz. Düştü. Bir de araba çıktı.
Aha, merhaba.
Bakayım arabana da.
Al. Anne bu.
Evet, bu arabadan zaten vardı sizde.
Merhaba.
Evet ve bu satrançtan da.
Merhaba. Ne istediğim
Ama bu, bunlar da- ama evet bunlar beyaz ama bunlarsa bizde yeşil şeyde em, siyahtı.
Beyaz mı? Evet, bizde olan siyahtı. Şimdi çıkan ise beyaz ve kırmızı.
Beyaz. Beyaz ve kırmızı.
Aa, Amin'deki de bu sefer şey olmuş, beyaz olmuş.
Aynı şey.
Aynen beyaz olmuş.
İkimizde de aynı çıktı.
Amin'i, ah bak bizim evdeki araba aynı bu renkti değil mi? Kırmızı.
Evet.
Legolarınıza bakalım. Ay Aylin diğer legolarla bunları birleştirip daha büyük bir şey yapabilirsin.
Ay ay
Evet.
Anne,
Nereye koyuyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? <laughs>
Bundan bir tane daha vardı. O-
Anne bunlar, anne, anne, bu Lego'yu oynamak
İşte.
Bakayım legolarına.
istiyorum. Lego'yu oynamak istiyorum.
Ver bana. Aa sende boru şeklinde legolar çıkmış.
Açmıyorum. Evet.
Tamam önce çöplerinizi toparlayın. Bir arkadaşlara güle güle söyleyin. Ondan sonra
Böyle böyle arkadaşlar.
Güle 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 arkadaşlar.
ay.
Tamam.
Diğer videolarımızda görüşmek üzere.
Evet,
Hepinize güle güle.
Evet.